Hadi canım sen de.
Ölmemiş.
Abi ben sıkacak sanıyorum.
User joined your channel.
Silah seç.
Yok yok. <laughs> Yımrık var.
Bitti galiba kurşunlarım.
Sesim geliyor Sesim mu? Geliyor mu?
Evet, sesin senin geliyor.
Cantu, Cantu bekle bekle. Baby. Oh yeah.
<laughs> Tipe bak.
Gel yumrukla girelim birbirimize gel.
Merhabalar.
No, kanka kusura bakma da biraz orospu yerimli olmuşsun sanki.
Sen kendi tipine bak be. Y- yanaklarında sivilce var.
Ee, Ee, ah!
Yanak çukuru var, yanak çukuru.
Gel buraya gel.
Oğlum senin ağzına. Sıçarım ağzına. Bırak respawn alacağım. Ağzına sıçtım oğlum.
Ee, Cantu Team var mı Ee, gelebilmem için?
Baba teyze ya.
Demek bana yumruk atarsın. Yüzüm kanadı lan. Kanka öleceğini bilmiyordum o kadar vurunca. İntikam aldım. <laughs> Hemen geliyorum.
Geldim hemen geldim.
Adam ne yazmış yanlış demiş ya. Gelmiş para kesmiyormuş.
Kanka dalacak
Silah sıkıyor.
Ya.
Allah belanı versin. Belliydi ama.
O kadar kolay mıydı ha? O kadar kolay mıydı?
Oha skor tutuyor.
Revenge muhabbeti var işte, intikam muhabbeti.
Tamam bekle sen. Sen kaşındın.
<laughs>
Tamam hadi.
O efsaneymiş yalnız oyun.
Oyun çok zevkli ya.
Göreve gireceksin.
Ay yanlış girmeyeceğim. No.
Yarışa girdin abi.
Oo, yarış.
Yarışa gelsene Kerim, görev yapalım. Level lazım.
Bir dakika kanka. Ee, Taygun gelsin, Taygun geldikten sonra halledelim her şeyi.
Lan çok iyiymiş oyun ya. Düşünsene yapabileceklerimizi.
O mor harbi efsane. Burada A T M'ye gidelim önce bir dakika, ciddi ciddi. A T M'ye gidip
Valla bütün paranı çek, istiyorsan düello atalım seninle. beş yüz bin dolar çek. Kazanan da kalsın kanka.
Ha!
Ben varım.
Cantu neredesin?
Kanka ben bir berbere gitmek istiyorum ya. Saçım başıma bir tıraş ettireyim.
What the fuck, what the fuck?
Fuck you.
What, what the fuck sana, what the fuck?
Menü çok karışık, lanet olsun.
Fuck you.
Leaderboard falan varmış bak.
What the fuck you call nigga, my nigga?
Yarış yapanların
Quit this job.
Fuck you nigger.
Tamam. Dur, abi burada mısın? Ses ses. <laughs> Onur abi.
Buradayım da sen neredesin?
Cantu sesin geliyor.
Onur abi T S gelsene. T S vereyim sana Steam'den.
At hadi at.
Oğlum oyun çok iyiymiş ya. Daha yeni.
Saate bakacağım ben.
Daha keşfed, daha keşfedilecek çok şey var.
Oh yeah!
Allah.
<laughs>
Bu ne şimdi abi A F K'yken?
Kanka çok efsane değil mi? <laughs>
Oğlum görmedim de.
Oğlum tek vuruş öldün ha. H S ile tek vuruş ölüyorsun. Aa bir tane daha geldi. Kim bu? Aa gitti adam.
Karısını kafama görüp çıkarsın.
Dur bir dur Kerim, bekle bekle. Beraber binelim. Gidelim.
Tamam kanka gel. Bin.
Arabası niye görünmez ya?
Bin bin.
Araban senin niye görünmez?
Ben A T M'den para çekeceğim kanka. Bir bulaşma iki dakika. Ciddi ciddi gidip şu parayı çekelim beraber. Ya ya kusura bakma da hanımefendi. Sen ne kadar şişmansın ya.
Kaya kaya gidiyor yani kadın zaten. <laughs> Omuz attı yere düştü.
Yuvarlandı kadın.
Bak dört beşe gitmiş.
Kazaks bizden değil mi?
Çek çek bizden.
Nasıl abi? Biri söyleyebilir mi?
T, Y, T, Y.
Oyunun içinde hangi tuş?
T ve Y tuşları. T ve Y tuşları.
Have a nice one.
Ne?
T ve Y tuşları. Birazdan öldüreceğiz onu beyler. Bekleyin. İntikam team burada. Vuracağız.
Ben hallederim kanka. Türkiye'yi intikama getiren adam oldu.
Bak. Ready.
Bunun şerefine Onur abi bir öldü.
Bir bazuka atılır.
Kanka harcama harcama. Oy.
Kitledi.
Abi çok iyi değil mi beyler?
Yapma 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 dur. Bir karakter bulup hemen onu öldürmemiz lazım.
Hemen haritaya bak. Açalım abi.
Kapalı olması lazım şu an. Çünkü o görünmez falan değil.
Oxi dövme dükkanındaymış abi. Attı arabaya, attı arabaya, öldüreceğiz. Paramparça edeceğiz onu. Kerim neredesin? A- operasyon yapalım.
Dövme yaptıracağım abi.
Göstereceğim lan.
Abi nereden yaptıracaksın abi?
Bak sıkıyorlar arkada.
Abi polis arıyor mu seni?
Polis bize niye sıkıyor?
Bilmiyorum.
Seni arıyor seni. Elinde bazukayla dolaşırsan arar artık.
Bazuka atarsın tabii. Şehirde bozuk at.
Abi iki yıldız var. Bas bas bas.
Şehirde iki tane bozuk atmışsın ya, aramaz mı?
Dur.
Kanka silah alabiliyor musun? Sen tabancayla sıksana.
Abi teker teker patlamış.
Abi sen sürersin ya. Bugün çok iyi sürdün yani.
O değil de E S C'ye basıp Oxy'nin yerini bulsana.
Eskişehir'de. Tamam dur buluyorum.
Şey, Fire'ların yanında mavi bir çizgi oluyor abi.
Tamam abi. Dövme dükkanı nerede?
Üzerine gelince adı çıkar.
Şu mu?
Mavisi arası.
Eğer olsa bağımsız var.
üç var. Lan normalde çok iyi harita okuyayım. Göremiyorum burada. Gören var mı?
Nasıl sıkmak diye mi geçsin? Görünmüyor muydu ya?
Kerim pasif modda mısın sen şu anda yoksa normal mi?
Normal.
Hani bulamadım dövmeci de seni.
E çünkü şu an şeyde...
Peki gittin değil mi?
Bak yarım
Oxi neredesin Oxi? Adres ver.
vereceğim bir.
Olur
Bunny yap diyorlar ya. Abi sen buldun mu peki? Ona göre mi gidiyorsun?
Hayır, ben şu anda polisten kaçıyorum.
Ama bir kutu vardı orada.
Ha.
Tamam, polis, polis aramıyor artık herhalde. Evet, aramıyor.
Batu Carlos.
Dur ben şimdi onun yerine saplayayım şuradan.
Abi onun yerini bul da bir öldürelim şunu. Ba- bazukayı kilitleyeceğim ona var ya. Of. Oğlum çok zevkliymiş oyun ya.
Harika bir oyun ya. Mutlaka almam lazım.
Armaya falan basar direkt.
Abi yok Oxi. Nerede? Ha şurada. Tamam. Amacı işaretledim.
Yarım saat yok mu sende?
Gidiyoruz. Gidiyoruz şu anda.
Kaç
Arabayı değiştirsek mi ya?
Valla fark etmez abi.
Taksi var. Ne? Taksi
Neyse kalsın, yetişelim hadi.
Arma mı alacaksın sen de? Şey ama.
Yok ya, araba değil. G T A beş. Bize çıkmıyor şeylerde.
Abi Oxi burada bir yerde şu anda.
Abi bul hadi de parçalayalım onu ya.
Abi burada. Şurada bak. Şunun içinde gördün mü?
Yanımızda mı? Dur geldim.
Tato yazıyor.
İçinde mi?
Gel gel burada gel.
İçeriden bu kapı. Orada değil ki. Bomba diyecek ya.
Sniper'la camdan.
Hani nerede abi?
Sniper'ımız var.
Abi içeride.
Lan tabancayla camdan.
Emin misin? Açsana kapıyı azıcık. Sonra kaç hemen.
Ya olur mu öyle şey, saçmalama.
<laughs> Açsan kaç. Azıcık kapıyı aç kaç.
Camdan girmez ya. Camı kırsana.
Sanmıyorum.
<laughs>
Öldürdün adamı. Bu atla bir tane daha içeri.
Bir tanesi öldü.
Bir tane daha.
Bir tanesi Oxi yaşıyor. Oxi yaşıyor.
Bir tane daha. Kapı açık. Dur dur atma atma.
Gidiyor, atma atma.
<laughs> Gel kaçalım gel.
Can bastın.
İşte Half-Life ile böyle dalga geçerseniz böyle olur.
Bak kapıda alev, alev dövmesi var diye şimdi gerçeği oldu.
Gel gel kaçalım gel.
Aynen. <laughs> S S al abi burayı ya. <laughs>
Tamam şey e, yattın mı uyudun mu ya da sıkıldın mı diye şey yaptım da. Aa bazuka attı!
Yok, dizi izliyorum.
Biri bazuka attı!
Ananı avradını ya.
Kanka biri biri buraya bazuka attı!
Amına koyayım.
Oğlum on bin, on bin dolarım vardı.
Koptu lan.
Senin amına koymadım mı? Şimdi sıçtım ağzına. Bittin oğlum. Bittin yani. Seni buldum. Ama ben dövme yaptırıyordum bir de bu sırada. Dövmecimi öldürdün.
Amına koyayım kafama bazuka yedim ya.
Sen de mi öldün?
Vallahi.
Ha gel bakayım gel. Gel bekle bulacağım. Bekle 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 bekle. Onları da bulacağım bak. Oğlum dövmecimi buldu adam. Adam dövmecimi bazukayla bastı. Abi her şeyi anladım. Dövmecimi bazukayla basmak ne demek? Abi ezmeye çalışın. Aa! Aa! Ezemiyor. Yeter artık. Abi polis vurdu ya. Abi biri... Hayırdır? Ha? Hayırdır?
Beni vurma vurma. Beni e, vurma.
Abi.
Kanka geldim. Aa öldün ya.
<laughs> Kerim motor oldu tamam. Bu ne? üç yüz altmış geliyor.
Beni vurma vurma.
Haydi
Beni e, vurma.
Adam mıydı? Oxichampion diyerek dedi. O galiba.
Güleceğim. Güleceğim, gelmen lazım oyuna.
Ezdim adamı.
Abi
Çekil çekil çekil.
Bana niye sıkın abi?
Hayır, arkanda Oxi vardı.
Oha, onu temizledi, çok iyi.
Evet.
Tamam, bizim ekip T R Best.
Gel gel, hepsi burada doğacak. Biraz uzaklaş, hepsi burada doğacak.
Polisler var, polisler. Gel şunun arkasına saklanalım. Roket launcher'ım kalmadı.
Çıktı birisi, doğdu birisi.
Şöyle tutuyordun ya.
Abi tam mafya Onur abi ya.
Tam böyle tam böyle şey Takım elbiseli böyle efsane.
Polat Alemdar.
Rus mafyalarından
Hadi kalk kalk. Pompalı var sandım. Ne holy shit lan öl.
Ha polisler gel.
Ya,
<laughs> Abi çok zevkli lan.
Gel gel oksileri öldürelim gel.
Kerim neredesin?
Gel gel çatışıyor mu?
Belan olacağım.
Benim peşimdeler ya. Hacı getiriyorum yanına, dolu musun?
Silah çekin. Abi dolu değilim, bazuka lazım.
<laughs> Benim peşime takıldılar dur.
Bazuka çok temiz ya.
Tam senin önüne çıkıyoruz hacı.
Hı.
sen işte.
Tamam abi bir dakika.
Ulan fren. Böcek o.
Senin peşindeler hacı.
Geliyor. Dönecek, vermeyecek bana. Gel. Ne oluyor?
<laughs> Adam öldü. Vur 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 vur.
Ez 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 ez. Bekle, geri dön, geri dön, geri dön ez, geri dön ez. Aa lag girdi.
Mer mermin var mı kanka?
Az siktir, az siktir, hiçbir şeyim yok. Az siktir ya. Kanka benim mermi almaya gitmem lazım.
Hemen döndüm.
Orhan ya bak Şehzade Beyaz kilo seni.
Hala sıkıyorlar.
Helikopterin sesi var ama.
Dur dur dur. Bin. Hocam bin. Oha. Are you serious?
Of. Kusura bakma kardeş.
Kusura bakma kardeş.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Bu ne?
Aç aydın yolladı.
Oh. Abi.
Aşağı düştüm ya roller coaster'dan.
<laughs> Aynen abi.
Abi. Ee, can, Şu alalım gidelim ya.
Buna binebiliyoruz mu?
İn arabadan in. Ananı sikeyim.
Kusura bakma kardeş.
Oho! Araba hala devam ediyor. <laughs>